Merhaba sevgili 8. sınıflar. Bu videomda size Kasım ayı İngilizce örnek sorularını çözeceğim. Eğer siz de hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle birinci sorumun açıklamasını okuyorum. Şöyle biraz yaklaştıralım. Ne diyor? Answer the question using the invitation card below. Aşağıdaki davetiyeyi kullanarak sorulara cevap ver diyor. Soruya cevap ver diyor. Şöyle bakıyorum, karşımda bir davetiye var. Üzerinde bir takım bilgiler yer alıyor. Önce ben soru kökümü okumak istiyorum ki ona göre davetiyenin içinden bilgileri alayım. Sorumuzda şunu söylüyor. Which of the following does not have an answer in the invitation? Hangisinin diyor cevabı yoktur diyor. Hangi sorunun cevabı yoktur? Bakın bu Ekim ayı örnek sorularımızı çözerken de yine buna benzer bir sorumuz vardı. Demek ki bize LGS sınavında bu tarz bir soru gelebilir. Hangi sorunun cevabı yoktur tarzında bir soru. Önce o zaman sorularımızı okuyacağız ki ona göre hangisinin cevabı yok ona bir bakalım. A şıkkında Who is the party for? Parti kimin için diyor. Parti kimin için bakıyorum. Ne diyor burada? Burada bir isim görüyorum. Paul. Celebrate the fifth birthday of Paul. Yani Paul'ün 5. doğum günüsünü kutluyorlarmış. O zaman kimin için olduğu belli mi? Evet, Paul. Bunun cevabı var. B şıkkına bakıyorum. What time are they meeting? Saat kaçta buluşuyorlar? Şöyle bir bakıyorum şuraya. Burada bir takım bilgiler var ama içerisinde saat yok gibi. Bu bir dursun. Bu bir dursun. C şıkkına bakalım. Biraz şöyle büyütelim. Where is the party going to be? Parti nerede olacak? Burada bakarsanız The Apple Garden diyor. Bir bahçede olacakmış. The Apple Garden'da. O zaman nerede olacağının cevabı var mı? Evet var. D şıkkına bakıyorum. D şıkkında how can they learn about the details of the event? Bakın çocuklar, event kelimesi oldukça önemli bir kelime. Etkinlik anlamına geliyor. Yani bu etkinlik hakkındaki detayları biz öğrenebilir miyiz? Nasıl öğrenebiliriz? Şöyle ki for more information, daha fazla bilgi için Carol'ı arayın diyor ve buraya da bir numara vermiş. O zaman ben daha fazla bilgi nasıl alacağımı biliyor muyum? Evet biliyorum. Bunun cevabı da var. Hangisinin cevabı yok? B şıkkının, yani partinin saat kaçta olacağı, kaçta buluşulacağı burada yer almıyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Okey, devam ediyorum. Şöyle ikinci sorumuza bir bakalım çocuklar. Biraz yaklaştıralım.
Ne diyor? Read the text below and answer the question. Aşağıdaki diyor metni oku ve cevap ver. Burada bir açıklama var. Bu açıklama çok önemli. Şunu bir okuyalım bakalım ne diyor? There was a rock concert of a famous singer last weekend. Geçen hafta sonu diyor, ünlü bir şarkıcının rock konseri vardı diyor. After the concert, konserden sonra some people wrote notes and threw them to the singer. Here are the comments. Diyor ki konserden sonra bazı insanlar, bazı kişiler not yazdı ve o notları şarkıcıya attı. İşte burada diyor yorumlar yer alıyor. Yani o kişilerin şarkıcıya gönderdiği notlar burada. 4 tane not var. O zaman soru kökümüzü okuyarak bize ne sorduğunu hemen bulalım. Diyor ki whose comment was disappointing for the singer? Disappointing. Bakın bu çok önemli bir kelime. Ne demek disappointing? Hayal kırıklığına uğratıcı. Yani kötü bir yorum. Biz burada kötü bir yorum arayacağız. Çünkü hangi yorum diyor? Şarkıcıyı hayal kırıklığına uğratır, üzer diyor. Bakıyorum birinci yoruma. Diyor ki it's the worst performance I've ever seen. Hayatımda gördüğüm en kötü performanstı. Worst ne demek? En kötü demek. En kötü. Your behavior during the concert was insulting. Diyor ki konser boyunca yaptığın davranışlar gerçekten çok aşağılayıcıydı diyor. O zaman bunun ben olumsuz bir yorum olduğunu söyleyebilirim. Bu hayal kırıklığına uğratır mı şarkıcıyı? Evet, uğratır. Şunlara bir bakalım. Ne diyor? I think your concert was magnificent. Magnificent. Yani nefes kesiciydi konserin bence diyor. At the end of the concert I was really happy. Yani konserin sonunda ben gerçekten çok mutlu oldum diyor. O zaman bu olumlu bir yorum. Diğerine geçiyorum. Your music is impressive. Yaptığın müzik gerçekten etkileyiciydi diyor. Impressive. I cannot stop listening to your songs. Yani senin diyor şarkılarını dinlemekten kendimi alamıyorum. Çok güzeller anlamında. O zaman bu da olumlu bir yorum. Son yorumumuza bakıyoruz. Your concerts are always terrific. Senin diyor konserlerin her zaman muhteşemdir diyor. I'm fond of your voice. Sesine diyor hayranım diyor. O zaman bu da olumlu bir yorum. Peki hangi yorum sizce hayal kırıklığına uğratır bizim şarkıcımızı? Tabii ki Sam'in yorumu. O zaman cevabımız Adana. Okey. Şöyle devam edelim çocuklar. Üçüncü sorumuzla. Şöyle karşımızda bir pie chart var. Ne diyor? Read the information and answer the question. Soruyu, bilgiyi oku, ona göre soruya cevap ver diyor. Şimdi açıklamamızı okuyoruz şurada hemen. Diyor ki, the pie chart below shows the results of a study on the favorite free time activities of 100 teens.
Yani bu aşağıdaki tablo diyor 100 tane gencin en sevdiği boş zaman aktivitesini göstermektedir. Favorite free time activities. Sonuçlar da burada yer alıyor. Yani yüzde kaç oranında işte müzik dinleniyor, spor yapılıyor, sinemaya gidiliyor, arkadaşlarla buluşuluyor ve sosyal medya kullanılıyor. Bakalım bu oranlara göre sorumuza cevap vereceğiz çocuklar. Şöyle bir tamam. Ne diyor? Which of the following is correct according to the information above? Yani hangisi diyor yukarıdaki bilgiye göre doğrudur? Doğru olan şıkkı bulmaya çalışacağız. A şıkkında diyor ki watching movies is the most favorite activity of the teens. Yani diyor ki film izlemek diyor bu gençlerin en sevdiği most favorite activity, en sevdiği aktivitedir. Bakıyorum burada en sevdiği aktivite olması için yüzdesinin en yüksek olması lazım. Ama film izlemek %5 oranında. Dolayısıyla bu yanlış. B şıkkına bakıyorum. Doing exercise is very popular among the teens. Diyor ki egzersiz yapmak gençler arasında oldukça popülerdir. Şurayı sileyim çünkü kelimeyi görmüyorsunuz. Gençler arasında oldukça popülerdir diyor. Bakıyorum egzersiz yapma ne kadar oranı? Bunun oranı da %5. %5 ise sizce oldukça çok popüler midir? Hayır, değildir. Bu da yanlış. C şıkkına bakıyorum. Biraz daha şöyle yapalım. The teens usually spend their time on the net. Gençler genellikle zamanlarının çoğunu genellikle zamanlarını nerede harcar? İnternette harcar diyor. Bakıyorum sosyal medya kullanma oranları %55. Genellikle yani internette harcadıklarını söyleyebilirim. Bu doğrudur. Diğer şıkkımıza da bakalım. The teenagers never listen to music. Asla diyor müzik dinlemez gençler. Hayır, %15 oranında dinleme var. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız ne oluyor çocuklar? Cevabımız Ceyhan. Evet, şöyle bakalım. Bir sonraki sayfamıza geçelim o halde. Bizim dördüncü sorumuz nerede? Evet, burada. Çocuklar karşımızda şöyle ne diyor? Aşağıdaki look at the visual below, read the text and answer the question. Aşağıdaki görsele bak diyor. Soruyu oku ve cevap ver diyor. Şimdi burada bir dondurma makinesi var gördüğünüz gibi. Bakalım sorumuza ne diyor? Ona göre cevaplayacağız. Diyor ki Rosa and Troy want to buy ice cream. Rosa ve Troy dondurma almak istiyor. Rosa loves only sour flavor. Bak, Rosa sadece ekşi tatları seviyormuş. Sour flavor ekşi tat anlamına gelir. Ekşi tat.
But Troy likes ice cream with fruits. Ama diyor Troy da diyor neyi severmiş? Şöyle bir bakıyorum buraya hemen. Meyveli dondurmaları severmiş. Tamam, meyveli dondurma. O zaman devamını okuyorum. They have little money. Onların azıcık parası varmış. They have little money and they can buy only one cup of ice cream diyor. Onların çok az bir parası varmış ve sadece bir kap dondurma alabiliyorlarmış. Tamam, bunu da anladık. O zaman sorumuza bakalım. Ne diyor? Which number should they press on the machine to buy a cup that reflects both of their preference? Bakın both. Both kelimesi Ekim ayı örnek sorularında da geçerliydi. Buna benzer bir soru da vardı. İkisi demek. Yani diyor ki hangi düğmeye basmalılar ki alacakları dondurma ikisinin de sevdiği bir dondurma olsun. İkisinin tercihini de yansıtsın diyor. Preference tercih demek bu arada. Reflect de yansıtmak demek. Reflect, preference, okay. Şimdi o zaman dondurmalarımız şöyle olmayacak mı? Hem ekşi bir tadı olacak hem de meyveli olacak. Çünkü Rosa ekşi tatları seviyordu. Troy ise meyveli seviyordu. O zaman hem meyveli hem de ekşi olan hangileri var? Buradan bakıyorum. Öncelikle lemon olmalı mı? Bunu kesin olacağını düşünürüz. Çünkü lemon ekşi bir tattır ve meyvedir. O zaman 4 olmalı mutlaka. 4 olmayanları ben şöyle bir eleyeyim. Şunlar gitti. Peki cherry olmalı mı sizce? Cherry. Bence cherry de olmalı. Vişneli dondurma. Bu da ekşidir ve meyvelidir. O zaman bir de olmalı şıklarımızın içinde. Bir olmayan hangisi var? Bunu da eledim. Geriye hangisi kaldı? Bu kaldı. Ne varmış içinde? Bir de blueberry. Yaban mersinli. O zaman bu üç tadımız Rosa ve Troy'un tercihini yansıtıyor. Bu üç dondurmayı alabilirler. Cevabımız Denizli. Okay. Bakalım bir sonraki sorumuza geçiyoruz ve son sorumuzda karşınızdayız çocuklar. Şimdi buraya baktığımız zaman ne diyor? Look at the visual below, read the text and answer the question. Burada da yine bir görsel var. Buradaki açıklamayı okumamız lazım. Burayı iyi anlayıp ona göre sorumuzu cevaplayacağız çünkü. Ne diyor? Jane had $20. Jane'in diyor 20 doları var diyor. Güzel, 20 doları varmış. She came to a shopping mall to watch a movie. Bir alışveriş merkezine geliyor sinemaya gitmek için, bir film izlemek için. She paid $12 for the ticket. Bilet için ne kadar ödemiş? 12 dolar ödemiş. 20 doları vardı. 12 dolar ödemişti. Tamam. The film is going to start 20 minutes later. Film ne zaman başlayacakmış? 20 dakika sonra başlayacakmış. 20, 20 demek.
She wants to eat something quickly before the film begins. Yani film başlamadan önce hızlıca bir şeyler yemek istiyor. Sorumuza bakalım. Ne diyor? Keeping in mind how much money and time Jane has, what should she choose? Şimdi elinde kalan paraya bakıp ne kadar kaldı? 8 doları kaldı değil mi? 8 doları kaldı. Ve film de 20 dakika sonra başlayacaktı. O zaman sizce buradaki yiyeceklerden hangisini seçebilir? Öncelikle 8 dolar olan yiyecekleri şöyle bir seçelim. Bu olabilir. Bir de bu olabilir. Diğerleri olamaz çünkü 9 dolar. Bu da 9 dolar. Bunlar gitti. Film de 20 dakika sonra başlayacağına göre hızlı hazırlanabilecek. Bu 25 dakika sonra hazırlanıyor bu pizza. Buradaki yiyecek ise 10 dakika sonra. O zaman sizce buradaki ızgara köfteyi seçmesi daha mantıklı değil mi? Çünkü 20 dakika sonra film başlayacağına göre en iyi seçenek 10 dakikada hazırlanan ve 8 dolar olan nedir? Izgara köftedir. O zaman cevabımız ne oluyor çocuklar? Cevabımız Adana oluyor. Gördüğünüz gibi hem matematik bilgisi gerektiren hem de kelime bilgisi gerektiren bir soru aslında. Cevabımız Adana. Evet, Kasım ayı örnek sorularımız da bu kadardı çocuklar. Bir sonraki ayın örnek sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.